Bu dersimizde Photoshop programında kullandığımız çalışma alanlarının boyutlarını değiştirmeyi öğreneceğiz. Photoshop programında çalıştığımız bir resmin boyutlarını değiştirdiğimizde ilk halinden daha farklı boyutlara sahip bir resim elde etmiş oluruz. Oysa çalışma alanının boyutunu değiştirdiğimizde eğer alanı küçültmüşsek alanın içindeki resim ve çalışmalarımızın alanın yeni boyutları dışında kalan kısımlarının da artık alan dışında kaldığını görürüz. Ya da alanı büyütmüşsek çalışmalarımızın boyutlarının değişmediğini ve yeni boyutta bu nedenle boş alanlara sahip olduğumuzu görürüz. Yani resim ve çalışmaların boyutu sabit kalırken çalışma alanının boyutu değişir. Bu nedenle çalıştığımız bir resmin boyutlarını değiştirmek istiyorsak İmaj menüsünden Image Size seçeneğini kullanırız. Fakat değiştirmek istediğimiz çalışma alanı ise İmaj menüsünden Canvas Size seçeneğini ya da Kontrol Alt C tuş kombinasyonunu kullanırız. Her iki yöntemde de çalışma alanımızın boyutlarını değiştirmeye yarayan Canvas Size iletişim penceresiyle karşılaşırız. Çalışma alanımızın boyutlarını yüzde, piksel, inç, santimetre, milimetre gibi farklı ölçü birimlerine göre düzenleyebiliriz. Eğer çalışmamız daha sonra basılı olarak dağıtılacaksa santimetre veya milimetre, grafik olarak sadece elektronik ortamda yer alacaksa piksel ya da yüzde seçeneklerini tercih etmemiz daha uygun olacaktır. Oluşturmak istediğimiz çalışma alanının genişlik ve yüksekliğini belirleyebilmek için Canvas Size iletişim penceresindeki bu kutucuklara istediğimiz değerleri girmeliyiz. Eğer bu alanlardan birindeki değeri değiştirirseniz diğerinin de aynı birime dönüştüğünü görürsünüz. Eğer yükseklik ve genişlik için ayrı ayrı ölçü birimleri saptamak istiyorsanız, birimi seçerken Shift tuşuna basmanız gerektiğini unutmamalısınız. İletişim penceresinin alt kısmında çapalamak anlamına gelen Anchor bölümünde dokuz adet kutucuk bulunmaktadır. Bu kutular boyut değiştiği zaman çalışmamızın ne yönde etkileneceğini gösterirler. Örneğin çalışma alanının ölçülerini genişletirken bu kutulardan sol üst köşedekine tıklarsak çalışma alanımız resmimiz sol üst tarafta kalacak şekilde genişler. Yine aynı şekilde sağ orta taraftaki kutuya tıklayıp alanı daraltırsak çalışma alanımız bu yöne doğru daralır. Varsayılan olarak belirlenen ortadaki kutuyu değiştirmeden bir işlem yaparsak program yapacağı değişiklikleri merkeze göre ayarlayacaktır. Pencerenin alt kısmında bulunan Canvas Extension Color bölümünden çalışma alanımız için bir renk belirleyebiliriz.
Özlem Temelli.